Hepinize saksılar sertle. Bugün çok güzel şekilde şehrimizi büyüteceğiz. Ama ilk önce şunları öldürmem gerekiyor. Ne yapıyorsunuz lan? Neden geliyorsun kardeşim sen? Geber. Alsası iksir içip görünmez olacaktı ama arkadaşlar neyse. Şimdi burada ilk başlıyoruz arkadaşlar. Şehir yapacağım. Bugün aslında bu şehrin sahibi benim arkadaşlar. Bu şehri ben yaptım aslında. Arkadaşlar. Size göstereceğim şimdi arkadaşlar. Game moddayım. Game modda yapıyorum bu arada. Yani Survivor modda saçma olur biliyor musun? Yani Game modda yapmanız gerekiyor. Ama Game moddayken de böyle böyle de yapabilirsiniz. Ama zor bir durumda arkadaşlar böyle uçarak bilirsiniz. Böyle yaya yapacağım G geçidi. O bakalım arkadaşlar. Şimdi Allah buraya blok koymayacağız. 4 çizgisi olsun. Koy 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 tak tak tak. Yani zor bir durumda böyle uçup yapabilirsiniz arkadaşlar. Bugün şehir yapacağım. Buraya güzel yerler yapacağız arkadaşlar. Sonra da Minecraft maceralarımıza gidip sonsuz maceralara gideceğiz arkadaşlar. Şu karşılarda bir yerlerde bir köy adası var. Oraya gideceğiz. Köylüler adası var orada da. Oraya gideceğiz. Ve yani Minecraft'ta yani bu şeysi tamamını şehir olunca yapacağız. Köyü de kapatıyorum arkadaşlar böyle suyu. Su gözükmesin kardeşim. Şöyle temiz toprak olsun yani kirlet bir toprak. Orasını da kapattım. Buraya niye kapatıyor? Kimse düşmesin diye. Burayı düzleştirerek şehir yapacağız. Yani nasıl yapabiliyorsak yapalım. Şimdi bayağı bir şey yapacağız arkadaşlar. Şimdi yolun çizgisini yapalım. Ba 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 ba. Böyle genişlik oğlum arkadaşlar. Burası bu kısım arkadaşlar sahile gidecek. Buradan otopark olacak arkadaşlar. Burası kısım otopark olacak.
Evet, yenildim, ne olmuş? Ama bir dahaki sefere ben yeneceğim.
Alo.
Şimdi ben Venom'la mı oynayacağım? Evet.
Alo.
Ferratörle Venom. Evet, iki ayı karşı karşıya.
Alo.
Bakalım hangi ayı yenecek?
Alo.
Belki benim ayı yenecek. Belki kutup ayısı kutup.
Efendim anne.
Evet arkadaşlar şu an ne yapıyoruz? Tabii ki burayı toprakla burasını böyle düzleştireceğiz. O yüzden bunları çekiyorum. Şu otları da çek.
Aynen yavrusu da var, yavru ayı.
Bunlar gereksiz. Sen, bu da gereksiz, bu da gereksiz.
Ayı
Şehrin güzel güzel şekillerini bozuyor.
boyu var. Venom'unkinin boyu daha uzun sanki.
Ha.
Varsa kardeşim.
Otoparkımızı yapalım.
Olur.
Neden?
Ne kadar büyük yapabiliyorsak yapalım arkadaşlar.
Anne. Tamam yatırdım ben.
Gördün mü ne yaptın? Şimdi göstereceğim sana gününü.
Gelsen ben senle.
Nasıl bir ya?
Vallahi duramıyorum anne. Hayır duramıyorum.
Olamam yavaş.
Bana ne duramıyorum.
Böyle arkadaşlar şöyle 1, 2, 3. 1, 2, 3.
Mehmet abinin oraya mı gidiyorsun?
Ya ben seni tuttum. Al bakalım.
Ya anne.
O zaman arkadaşlar şimdi böyle tak tak yapıyoruz. Çok hop hop yapıyoruz. Hoşçakalın. Şimdi burayı yaptıktan sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar şu an otoparkı yapıyoruz. Şehirde en önemli otopark. En önemli.
Savunuyor kendini. O ama başlamadı. Venom sıkıştırdı, tuttu.
Yok böyle güzel durmadı. Dur şimdi. Teta yapacağız arkadaşlar.
Al sana. Kovalamazsın öyle, kovalamazsın. Al bakayım ona. Alttan yumruk çıkardı. Ben de sana al bıçağımla vurdum. Bacaksız yardım et, bacaksız arkasına geç, kelle çak, bir şeyler yap ya. Öyle bakıyorsun malak malak.
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi otoparkı yapıyoruz. Ama dur yanlış mı hesapladım? 2 değil 3 çizgili olması gerekiyor. Yanlış hesapladık. Heh arkadaşlar şimdi böyle çizgiler var. Böyle ortasına siyah boşluklara araba park edilecek şeylere diktim. Nasıl böyle bir otopark arkadaşlar. Tak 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 tak.
Yeniyordum ben ya, nasıl olur be? Son anda yeniyorum.
Hızlandırıyorum videoyu.
Venom, Joker'i ve öncesi. Ama bunun rövanşını yapacağım. Venom ve ben
Evet arkadaşlar gereken otoparkı da bitirdik.
Merhaba arkadaşlar.
Burası sahil otoparkı.
Joker.
Buradan böyle çizgi çizeceğiz. O zaman bunu da yapalım.
Merhaba, merhaba. Ya yine çok dandik bir yere biraz yürümem gerekiyor. Çok da uzak değil. Biraz önce birinci olacak.
İşte gereken bu yolu da bitiriyoruz arkadaşlar. O kadar hızlandırmayacağım. Sabah yap.
Halka yüzünden öldüm ha. Hayır, adam vurdu seni.
Hayır onu demiyorum. Mavi halkadan kaçacağım derken adama yem olduk kardeşim.
Hızlan bittikten sonra görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle bir geçinek yapıyoruz.
Evet, kocaman bir dürbünümüz var ha.
Şimdi bu yolun ucunu da böyle biraz ilerletiyoruz çizgisini.
Başka da var ama iki tane tüfeğim var, idare eder. Yalnız bana yine 14 lazım ya.
Uf. İşte arkadaşlar.
14 olduğu zaman ben rahat alamıyorum.
Böyle ilerleteceğim. Ama burasını da bir mod, Blondis for Minecraft moddan bile birazcık düzleştirmemiz gerekiyor.
Yer kalmadı. Ben artık yer sandım.
Onun modunu da yaparım sonra arkadaşlar. Aslında arkadaşlar bu villayı ben yapmadım. Moddan yaptım.
Buralardan bir yerden ateş ettiler sanki ama kimseye göremiyorum ya.
Bu apartmanı modsuz yapıyorum. Yani o villayı aslında moddan yaptım.
Son ateş etmedi ki.
Blondis for Minecraft indirirseniz Minecraft'ınıza ışınlanır, o yaptığınız yapıları göndererek yapabilirsiniz.
Yerlerden de ateş ettiler ama.
Hatta Valesi Kalesi'ni bile var arkadaşlar onda.
Ama şimdi nereden çıkacak kestiremiyorum.
Görmüş. Yükleyebilirsiniz. Onda güzel modlar var. Addons'lar bile ya güzel. Neyse burayı biraz <laughs> elime hatırlama yaptım yanlışlıkla.
Burada yine bir şey yok değil mi? Evet, bakıyorum. Heh, yakınmışız ya.
Burayı iyice düzleştireceğiz.
Karşı yapmam gerek.
Moddan da yaparım ya da nasıl yaparız bilmiyorum. Neyse yorumlara yazarsınız siz arkadaşlar.
Bak bak bak. Demek çevremizde dolaşıp duran sendin ha? İyi ki görmemiş seni. Evet. O da benim gibi oralarda sürünüyormuş ya. Bakayım şunu sandığına neler var.
Şöyle yapacağım şimdi arkadaşlar. Çok güzel bir detay yapacağım. Şimdi böyle yolun şeklindeki detaylar biliyorsunuz.
Ha, yine 14. En sevdiğim tüfek ya. Dur bakayım. Alacağım seni de. Şuradan şöyle ayarlayayım. Şu dürbünümü alalım. Tüfeğimizi koyalım. Nerede? Ha.
Evet arkadaşlar şu an çok iyi. Neyse arkadaşlar devam edelim.
Evet ya, bu iyi oldu ha.
Öyle şöyle böyle yol detayı yapıyorum.
Sıkıştırmıyor. Balonları çubuğa etmemiş yani.
Detay.
Benim içinden geçerken
Domuz çekil bak başına böyle dert geliyor sonra.
çok güzel
Şu anda çok şimdi yapmaya devam ediyoruz. Beni rahatsız ediyorlardı içeride. O yüzden buraya bu kendi odama geçtim. Dur yanlış yapıyoruz bir saniye. Bir şey yapıyoruz arkadaşlar. Şehri büyüteceğiz. Öbürkü bölümde de apartmanı yaptıracağız. Sonra da her şeyi diktikten sonra burada hayatımızı yaşayacağız arkadaşlar. Şu köydeki belediyelere söyledim. Şimdilik şu ana kadar arkadaşlar 76 saat 2 ay sonra günlük izin veriyorlar. Yalnız buraya 72 saate kadar dikmek zorundayız. Dikemezsek sıfırdan sıfır hayata başlayacağız ya da o belediyelere bir iki aylık daha söz vereceğiz. Neyse arkadaşlar daha buraya apartman yapacağım.
Öbürkü bölümde arkadaşlar şu anda hayat yaşam Minecraft maceralarımızın yeni seviyesi şu anda. Bu, yalnız öbürkü bölümde söylemeyi unuttum. Şu an bu seviyemizin ikinci bölümü. Üçüncü bölümünde de apartman dikeceğiz. Şu an yolları diktik bu bölüm. Neyse arkadaşlar. Bu videoyu da burada bitirelim. Daha fazla isterseniz Minecraft yazın, tamam mı? Bu arada söyleyecek şeyleriniz varsa Instagram'a bekliyorum arkadaşlar. Instagram'ı şu üstte koyuyorum arkadaşlar. Tuğra Alıcan diye. Oradan tıklayıp şeyler yazabilirsiniz bana, şeyler büyük ihtimalle sohbet ediyoruz falan, şeyler yapıyoruz falan. Instagram hesabımızın adı Tuğra Alıcan. Tam tamına 48 takipçiyiz. Neyse şimdi. Bunu alacağım arkadaşlar. Buraya ne yapayım sizce yorumlara yazın bu boşlukta. Yazdıysanız ne yazdılar? Bakıyorum. Okul. Okul yazısı arkadaşlar. Okul çok dediniz ama benzin istasyonu okuldan fazla geldiği için fazla yorum gelirse ben şu onu yapacağım demiştim. O yüzden benzin istasyonunun yapacak malzemeler yazın bize. Aha zaten kırmızı bloğumuz var ama o trafik ışığı yapacağız. Burada az sonra arkadaşlar ne yapacağız biliyor musunuz? Öbür apartmandan sonra buraya da çok bir de benzinlik yapıyoruz. 2, 3. Şimdi doğru çizdik mi? Tamam doğru. Neyse arkadaşlar o videoyu da kaçırmayın. Az sonra gelecek. Az sonra da onu 10 dakikaya onu da çekeceğim arkadaşlar. Buraya benzinlik bir de apartmanı yapacağız. O zaman buradan selamlar, hoşçakalın falanlar diyoruz. Bu videomuz burada bitti arkadaşlar. Bir dahaki standart videolarda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Bay bay.